Şehrin en karanlık yerinde duruyorum. Haydi, durma, vur beni. Hiç ümidim kalmadı, tutunacak bir dalım. Başımı yere eğme, beni mazlum yerine koyma. Allı pullu düşlerim vardı oysa. Bir hayat böyle tersine dönmez. Bir yiğit böyle harcanmaz. Dağlara taşlara bağırasım geliyor. İçim yanıyor içim, bildiğin gibi değil. Bu bir hikayenin bitişi midir? Bu kanlı bir veda mıdır? Bu son savaşçının yediği kurşun, bu son kalenin düşüşü müdür? Dalgaların çekilişi, bayrakların yıkılışı, bu şarkıların susuşu mudur? Ömrüm kanıyor ömrüm, bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil. Ben bu hayatta asiydim, böyle değildim. Bir yıldız kaydı ömrümden, ben dilemedim. İşte her şeye sırtımı dönüp koşuyorum. Sarı güller kahrolsun, ıslak gözler, beyaz mendil kahrolsun. Kahrolsun bu kaldırım, bu nezaket, mutluluk dilekleri kahrolsun. Canım yanıyor canım, bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil. Söz verdim kendime unutmak için, başka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın, o garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim, olsun bu da dünya halları, Allah ayrılıkla sınar kulları. Ellerinle diktiğin o gülleri kendi ellerimle kırdım, olmadı. Niye ömrüm geri dönmez eskiye? Niye bu delilik, bu boşluk niye? Meydan usandırır yiğidi diye beladan belaya girdim, olmadı. Sanki ensemde bir zehirli bıçak, bir maziden böyle kaçılır ancak. Ne varsa hediyen, tesbih, oyuncak, çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı. Akşam 11'de yatmayı denedim, sazımı kırıp atmayı denedim. Köprüde balık tutmayı denedim, başıma ne işler açtım olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim, seni bir maziye sürgün eyledim. 3 sene kendime yalan söyledim, İşi gamsızlığa vurdum, olmadı.
Gördüm insan ölür susuz ekmeksiz, ama gördüm insan yaşar yüreksiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, olmadı, olmadı, olmadı.